Kahta Belediye Başkanı Yusuf Turanlı, belediye meclis kararını değerlendirdiği açıklamasında, Kahta Belediye Meclisi'nin yedi Eylül iki bin yirmi üç tarihli Eylül ayı olan toplantısının ikinci birleşim toplantısında AK Partili ve bağımsız meclis üyeleri hukuka aykırı bir şekilde salt siyasi saiklerle ek bütçe talebine red oyu vererek belediyenin ilçeye hizmet yapması engellendiği beyanında bulunmuştu. Bu konuyla ilgili AK Parti Kahta İlçe Başkanı Osman Çetinkaya ve belediye meclis üyeleriyle birlikte bir basın açıklaması yaptı.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
AK Parti Kahta İlçe Başkanı Osman Çetinkaya, AK Parti grubu olarak bugüne kadar meclise gelen bütçeler dahil gündem maddelerinin çoğunu Kahta halkının menfaatini hedefleyerek onayladıklarını belirtti.
Mevcut belediye başkanı iki bin on dokuz yılı otuz bir Mart seçimlerinden sonra yaklaşık dört buçuk yıldır sürdürmüş olduğu belediye başkanlığını ne yazık ki algı ile yönetmiştir. Dört buçuk yıldır yaptığı gibi bugün de hizmet yerine yine algı siyasetine başvurmuştur. Biz AK Parti grubu olarak bugüne kadar meclise gelen bütçeler dahil gündem maddelerinin yüzde doksan dokuzunu Kahta halkının menfaatini hedefleyerek onayladık. Ama buna rağmen hala AK Parti grubu beni engelliyor algısıyla kamuoyunu yanıltmakta, yalanın arkasına saklanıp idarecilik becerisizliğini örtmeye çalışmaktadır. Kıymetli Kahta halkımız bilmeli ki biz AK Parti grubu olarak sadece iki bin yirmi iki yılında yüz seksen sekiz milyon, iki bin yirmi üç yılında ise iki yüz doksan üç milyonluk bütçeyi onayladık. bir Eylül itibariyle iki bin yirmi üç bütçesinden iki yüz yetmiş milyonluk harcama bilakis belediye başkanı tarafından yapılmıştır. AK Parti grubu olarak yaklaşık son bir buçuk sene içer-, sene içerisinde mevcut başkana dört yüz seksen bir milyon T L harcama yetkisi vermiş bulunmaktayız. Süreci incelediğimizde dört yüz seksen bir milyonluk bütçenin dört yüz elli sekiz milyonu belediye başkanının harcadığı görünmektedir. Kıymetli Kahtalı hemşerilerimiz, AK Parti grubu olarak biz gerçekleşen bu harcamaların yetkisini bel-, mevcut belediye başkanına verirken Yavuz Selim ve Girne mahallelerini duman altında bırakan Kahta Belediyesi'nin çöp, çöp döktüğü alanın yanması ve halk sağlığımızı tehdit edilmesi için vermedik. Bütçeyi harcama yetkisinde Sayın Başkan'a onay verirken milyonluk yatırım yaparak ilçemize kazandırdığımız arıtma tesisine rağmen Kahta halkımıza çamurlu ve tüketime uygun olmayan sözde içme suyunun bu şartları, bu şartlarda verilmesi için de onay vermedik.
Başkan Çetinkaya, halka bir tas çorba ikram edemeyenlerin kalkıp sosyal yardım kartı adı altında seçmen hedefine ihtiyaç sahiplerini koymasının siyaset etiğiyle bağdaşmadığını söyledi.
Başarısızlığın üstünü örtmek için bahaneler aranmaktan ziyade hemşehrilerimiz artık her şeyin farkında olduğu için algı çalışmaları karşılık bulmamaktadır.
Sayın Belediye Başkanı halkın takdirine bırakıyoruz ifadesiyle yaptığı paylaşımlarla oluşturmak istediği AK Parti sosyal yardım kartlarına yardım yatırılmasını istemiyor algısını reddediyoruz. Sosyal yardımlaşma marifetiyle ihtiyaç sahiplerine en doğru ve en hızlı şekilde ulaşan, sahiplenen, destekleyen her zaman partimiz olduğunu tekrar hatırlatmaktayız. Ayrıca günümüz ihtiyaç sahiplerinden en büyük kesimini depremzede vatandaşlarımız oluşturmaktadır. Hükümetimiz gerek devlet bütçesiyle, gerek kamu kurumlarının gücüyle, gerek bağışlarla depremzedeler için yaptığı konteyner kentler, geçici ve kalıcı konutlar kamuoyunun malumudur. Ancak hem partimiz hem de Kahta'da yaşayan vatandaşlarımız mevcut belediye yönetiminin depremzedeler için ne tür yardım ve hizmetlerde bulunduklarını merak etmektedir. Oysa biz bütçeyi onaylarken olası bir ihtiyaçta halkımıza bu bütçenin harcanması için onay verdik. Büyük felaket geçiren Kahta ve Adıyaman halkımıza bir sıcak çorba dağıtın, dağıtabilsin diye onay verdik. Makarnacı diyerek ihtiyaç sahiplerini küçümseyen bir ideolojik ittifakın ihtiyaç sahiplerine yardım etmek istemesi ve bunu sözde AK Parti tarafından reddedildiğini beyanı bir akıl tutulmasıdır. AK Parti sosyal devlet bilinciyle Sosyal Yardımlaşma Vakfı marifetiyle yardımlarını sürdürecektir. En kötü günlerde bu halka bir tas çorba, çorba ikram edemeyenlerin bugün kalkıp sosyal yardım kartı adı altında seçmen hedefine ihtiyaç sahiplerini koyması siyaset etiğiyle bağdaşmamaktadır. Mevcut belediye başkanı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na Kahta'da miting tertrip etmekle meşgulken biz bakanlarımız, parti yetkililerimizle beraber depremzedelerin acısını paylaşıp ve yaralarını sarıyorduk. Deprem öncesi ve sonrası seçildiği günden bugüne Sayın Başkanı değerlendirdiğimizde sınıfta kaldığını vatandaşlarımızla beraber şahit etmekteyiz. Ayrıca belediye meclisinden şöyle bir talepte bulunayım.